Arkadaşlar, şu anda beni görmüyorsunuz. Ve görmeyeceksiniz zaten. Şimdi ne yapacaktık biz? Şunlardan bu sefer iki kutu açacağız. Ve bu sefer bunları uzun videoda açacağım. Çünkü düşüp duruyorlar. Çünkü bu video o kadar da kısa olmayacak. O yüzden böyle o yüzden uzun videolar açacağız ve şimdi başlıyorum açmaya. İlk önce hangisini açalım? Hangisinin içinde ne vardı ben de unuttum. Bence ilk bundan başlayalım. Şöyle şeyler var. Bu arada bu videoyu çekmeden önce şöyle bir şey daha yapmıştım. Şöyle iki taneler ve şimdi iki kutu daha açıyoruz. Bence bu sefer şuradaki bilgisayar olan mı çıksın? Açalım. Şöyle açtım ve böyle paketimiz. Şimdi açıyorum. Oo, elimi kesiyordum az kalsın. Kestik. İlk siz bakın yine. Şu. <gasps> Arkadaşlar, bize şuradaki balon olan çıktı. Şimdi çok güzel. Şöyle 3 taneler. Bu arada arkaları şöyle. Squishy. Diğeri de ilk çıkan. Sonra bunu size göstermemiştim. Bir de bu. 3 taneler. Şimdi ilk, öbür kutumuzu açacağız. Şunlarla beraber dördüncü kutumuz. Sonra şöyle size doğru açalım. Kutumuzu ve paketimiz. Kapatmışım. Hop, ay. Hoppa, tamam. Şöyle yine ilk siz bakın. Şöyle. Arkadaşlar, uyuyan çıktı. Bunun da arkası şu şekilde. Burada squishy. Ve şöyle. Çok güzel. Hangisiymiş? Kutusu nerede? Şurada.
Keşke Labubu'daki gibi isimleri de yazsa. İsimleri yazamaz ki, hepsi Potaco. Mesela Sleepy Potaco. Pompompurin balon Potaco. Bu da normal Potaco. Bu da B Potaco yazabilir. Şöyle arkadaşlar 4 tane. Daha fazla yapmayı düşünüyor muyum? Hayır. Şöyle bir saniye. Şöyle 4 taneler. Kutularımız bu arada 2 tane. Çünkü bir önceki yaptıklarımın yani şunların kutusunu kullandım. İkisini de şöyleler. Şöyle kutularımız, paketlerimiz ve bize çıkan şeylerimiz. Şu arı, bir de bu. Böyle görüşürüz.